Tuzlalı vatandaşlara bugün Türkiye'de en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz şey nedir sorusunu yönelteceğiz.
O kadar güzel soru ki. Türkiye'de en sevmediğim şey. İnanır mısın bu sorunun cevabı yok.
Neden?
Çünkü bana Türkiye'de en sevdiğin şeyi sor.
Soracağım.
O yok çünkü.
O da yok.
O da yok. Temel bir gün doktora gitmiş. Bana sorduğunuz soruya istinaden bu fıkrayı anlatıyorum. Yani yirmi yıl veya bu ülkenin şu anki durumu veya sevdiğim, sevmediğim şeyler açısından. Temel doktora gidiyor, diyor ki doktor bey diyor, haçan bende diyor, bir tuhaflık var diyor. Fakat diyor bulamıyorum nedenini diyor. Benim her yerim ağrıyor diyor. Nasıl olur diyor bu ya. Vallahi doktor diyor, buraya dokunayım buram ağrıyor. Haçan buraya dokunayım buram ağrıyor. Haçan buraya dokunayım buram ağrıyor. Benim neyim var? Oğlum senin parmağın kırık parmağın. Bu ülkede tek sorun bu kırık parmak. Bu kırık parmağı alçıya alıp ortadan kaldırmazsanız o beş parmağı da kaybedersiniz. Bu ülkede tek adam rejimiyle son vermediğiniz sürece hiçbir şeyi geliştirmeye, güzelleştirmeye şansınız yok.
Türkiye'de en sevmediğiniz şey nedir?
Adalet. Adalet yok Türkiye'de şu anda. Sevdiklerim, Türkiye'min her yeri cennet aslında. Benim Türkiye'm tam bir cennettir.
En sevmediğim şey siyasetçilerin iki yüzlülüğü. Başka en sevdiğim şey de huzur ve e, sağlık. Ne isteyeyim ki? Huzur ve sağlık.
İnsanlar.
Neden? İnsanları sevmiyor musunuz?
Hepsi birbirini tutmuyor çünkü onun için.
Sevdikleriniz?
Değil mi? Doğa, kedi, köpek, çiçek. Bunları seviyorum. Yaşantı, hayat.
Türkiye'de en sevmediğiniz şey nedir?
Siyaset.
Neyini sevmiyorsunuz siyasetin?
Eee, doğru olan hiçbir insanın siyaset yapmayacağını düşünüyorum o yüzden. <chuckles> En sevdiğim şey ülkemin, eee, bereketli topraklarını çok seviyorum. Anadolu'sunu çok seviyorum. Anadolu insanını çok seviyorum. Ülkemi her şekilde seviyorum.
Türkiye'de en sevdiğiniz şey nedir?
Ülkemi çok seviyorum ama yönetim şeklini ve ekonomiyi hiç sevmiyorum.
Neden? Biraz açar mısınız?
Her şey çok belli değil mi zaten? Çok açmaya gerek yok. Sokak röportajlarında herkes birçok kere söylemiştir. Bunu dile getirmiştir. Ben de her şeyden müzdaribim. Öncelikle güçler ayrılığını ülkemizde olmadığını görüyorum. Hukukun üstünlüğünü kaybedildiğini görüyorum. İlkelerimizden uzaklaştığımızı görüyorum. En ve en korktuğum ve üzüldüğüm şey ise çok cahil bir toplumun e, yetişmekte, yetişmediğini artık toplumun ve insanların cahilleştiğini görüyorum.
Sevdikleriniz nelerdir?
Kültürümüz, insanımız, Anadolu kültürü, e, hoşgörümüz, tarihten gelen e, ilkelerimiz, bizi biz yapan bütün değerler ama artık bunları çok fazla göremiyoruz maalesef.
Pahalılık.
Evet.
Pa Pahalılık, her şey çok pahalı oğlum.
Biraz açar mısınız?
Her şey baksana yanına yaklaşılmıyor yani. Hiçbir şeyin.
En sevdiğiniz şey nedir Türkiye'de?
Türkiye'mi seviyorum. Türkiye'mi seviyorum ama pahalılığı sevmiyorum.
Türkiye'de en sevmediğim şey İnsanların birbirine saygının olmaması, sokakların pislik içinde olması, hayvanların, sokak hayvanlarına saygı duyulmaması, barınakların içler acının olması. Mesela ben Japonya'dan geldim. Japonya'da dünyanın en ülke, güzel ülkesi, en saygılı ülkesi, e, en temiz ülkesi. Niye ne bileyim yani orayı gördüğüm zaman kendi ülkemde bunları istiyorum yani. Ben de istiyorum. Neden insanlar birbirlerine saygılı değil? Bir şey söylediğin zaman şu yaşadığımız ülkemde günde her gün binlerce kadın öldürülüyor. Neden? Neden öldürülüyor? Neden birbirlerine saygı duyulmuyor? Hayvanlara baktığın zaman sokakların çöplük halinde olması. Yani anlamıyorum ben. O yüzden en sevmediğim şey bunlardır.
Yani arkadaşıma katılıyorum. Her şeyden ön- önce saygı olması gerekiyor ve adaletin olması gerekiyor. Dediği gibi yani Japonya'da e, kadınlar olsun, çocuklar olsun, hayvanlar olsun çok iyi e, korunuyor.
En sevmediğiniz şey nedir?
Haksızlık.
Haksızlığa uğruyor musunuz?
Evet, uğruyoruz.
Biraz açabilir misiniz?
Yani hem eğitimde uğruyoruz. Ben bir çocuk babasıyım. Ee, eğitim ücretsiz diyorlar Türkiye'de ama e, hiç de öyle değil. E, A'dan Z'ye her şeyde e, ekstradan e, ücretler uygulanıyor. Onu e, ve aynı zamanda da kalitenin, eğitimin kalitesizleştiğini görüyoruz. Yani Türkiye'de şu anda en sevdiğim hiçbir şey yok. Elim hiçbir şey yok.
Hiçbir şey beğenmiyorum.
Yani A'dan Z'ye, eğitimden kültüre, insanlarına her şey tepetaklak oldu Türkiye'de.
Özgürlüğümüzü kısıtlama, kısıtlamak.
Kim yapıyor bunu? Var mı böyle bir şey?
Başımızdakiler.
En sevdiğin şey nedir?
En sevdiğim şey doğruluk. Doğruluk, hakkaniyet.
Türkiye'de en sevmediğin şey nedir?
Adalet.
Nedir?
Adalet yok bu dünyada. Nerede adalet? En sevdiğim şey müzik dinlemek.
Türkiye'de.
İktidarın yolsuzlukları, milli eğitimin kötü gitmesi. Yani bunlar bizim psikolojimizi bozuyor. Hayat şartları. Emekli, mesela emekliyim. yirmi altı yıl iki ay çalıştım. Daha on yedi bin sekiz yüz lira maaş alıyorum. Evim kirada. Yani ve Türkiye'deki bütün Cumhuriyet'in kurduğu kurumların satılması. Bunlar bizi üzüyor.
Sevdiğin şeyler neler?
Vallahi şu anda sevdiğimiz şey yok yani. Karnımızı doyurmak başka bir şey değil sevdiğimiz şeyler.
En sevmediğim şey Galatasaraylı olmak.
Evet. Gerçekten mi? Neden?
Ben Fenerbahçeliyim de onun için.
Yani bu kadar önemli midir bu?
O kadar önemli mi? Ya onlar her şeyi bırak. Bunlar geyik muhabbeti esasında. En önemli şey insanların keyif alması. Keyif alması için insanların da maddi durumun iyi olması lazım.
Maddi durumu iyi olmayan insanlar nasıl keyif alacak?
Buyur.
En sevmediğim sıkıntımız var. Emekliler olarak dardayız, zordayız çok. Yani devletimizin daha duyarlı, daha iyi olmasını bekliyoruz. Sevdiğim artık hayvanlar var.
En sevmediğim şey
Evet.
hak, hukuk, adalet.
En sevdiğiniz?
Vatanım, vatanım, toprağım. Uğruna kanlar akıttığımız, şehitler verdiğimiz atalarımız, dedelerimiz, vatanım bir karış toprağına bile Ee, yap, e, her şeyi uğruna vereceğim bir e, memleketim, canım, ciğerim.
En sevmediğim şey ortam sistemi. Adalet. Mesela en sevmediğim şey adalet doğru düzgün gitmiyor. Bunlar. En sevdiğim insanlara böyle örnek olmak, iyi insanlar yetiştirmek, insan, iyi şeyler yapmak, başarmak yani bunlar.
Yani bu e,
En sevdiğim şey iyi insanlar yetiştirmek.
Madde bağımlılığı. Birincisi de o. En sevdiğim şey. Yani insanca yaşamak. Onun dışında insanca yaşamak en güzeli.
Ben her şeyi severim.
Seversiniz.
En çok hayvanları severim. O kadar. İnsanları severim.
Sevmediğiniz bir şey var mı?
Tefeci İstanbul.